Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kamera karşısına geçip sizlerle beraber antrenman yapmak istedim. Siz de bu dönemde eğer hareketsiz kaldığınızı düşünüyorsanız beni takip edip bugünkü egzersizinizi yapabilirsiniz. Şimdi antrenman yapacağım alanı düzenlemeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, spor yapacağımız alan hazır. Fakat ben hareketsiz kaldığımız bu dönemde bugün de hareketsiz kalmayı tercih ediyorum. Pek içimden gelmedi antrenman yapmak. Hepinize iyi günler dilerim.